Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. Sevildi, nefret edildi, tartışıldı. Dün olduğu gibi bugün de feminist bir dergi olan Emma kırk yaşında. Emma dergisi bugün kırkıncı yılını kutluyor. Alice Schwarzer kurduğu dergiyle kadınlar için bağımsız bir ses oluşturmak istedi. Dergi kurucusu olan Alice Schwarzer'in damgasını taşıyor. İlk sayısı bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında çıkan Emma üç yüz bin basılan bir dergiydi. Bugün ise yarısı abone olmak üzere elli bin okuyucusu var. Emma dünyaya feminist bir bakış açısı getirdi ama aynı zamanda tüm karşı çıkışlara karşı güçlü bir şekilde savaştı ve dünyayı alaya aldı. Başından beri bağımsız bir ses olan Emma tekel değil. Parti bağımlılığı yok, reklamlar yok denecek seviyede ne düşünüyorsa onu yazabiliyor. En azından derginin kurucusu böyle düşünüyor. Kadının aile ve iş yaşamında eşit olması, cinsel tacize karşı olma, klitorisin kesilmesinin yasaklanması, İslamlaşma, fuhuş ve pornonun yasaklanması, kürtajın hak olması ve kadınların futbol oynayabilmesi gibi kampanyalar yürüttü. Dergiyi okuyan üç yüz bin feminist kırk yıl içinde neleri başardı? Kürtaj belirli koşullar altında yapılabiliyor. Kadın futbolu tabu olmaktan çıktı. Erkeğin eşiyle zorla sevişmesi cinsel taciz olarak yasalaştı. Yabancı devlet adamına hakaret yasası kalkıyor. Böhmermann olayıyla yabancı devlet adamlarına hakaret yasasına karşı eleştiri sesleri yükselmişti. Bunun üzerine Merkel hükümeti yabancı devlet adamlarına hakarete özel düzenlemeyi kaldırma kararı aldı. Buna göre yabancı devlet adamlarına hakaret olağan hakaret suçu sayılacak. Yabancı devlet adamlarına hakareti normal bir vatandaşa hakaretten ayrı tutan Alman Ceza Yasası'nın yüz üçüncü maddesi davanın açılabilmesine hükümetin onay vermesini de öngörüyor. Bakanların karara bağladığı yeni yasa taslağı komedyen Jan Böhmermann'ın geçen yıl bir televizyon programında Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a hakaret eden sözlerinden sonra gündeme gelmişti. Erdoğan, Böhmermann'a bu yasayı kullanarak hakaret davası açmıştı. Bunun üzerine koalisyon hükümeti yasanın değiştirilmesini ve yeni yasanın iki bin on sekizde yürürlüğe girmesini kararlaştırmıştı.
Bu karar doğrultusunda Almanya Adalet Bakanı Heiko Maas'ın hazırladığı yasal değişiklik Bakanlar Kurulu'ndan geçti. Yasa taslağı parlamentodan da geçtikten sonra yürürlüğe girecek. Adalet Bakanı Heiko Maas, yabancı devlet adamlarına hakarete özel düzenleme artık çağın gerisinde kaldı. Majestelerine hakaret geçmiş çağdan kalma ve bizim ceza yasamıza artık uygun değil. Devlet adamlarına hakaret suç sayılmaya devam edecek. Ancak herhangi bir insana hakaretten ne fazla ne de daha az sayılacak, dedi. Yasa taslağı yüz üçüncü maddenin bir Ocak iki bin on sekiz tarihinden itibaren yürürlükten kalkmasını öngörüyor. Türkiye'de izlenen arkadaşlarla dayanışma. on beş Temmuz'daki başarısız darbe girişimi sonrası hükümet binlerce insanı tutukladı, basın özgürlüğünü sınırladı, kamuda çalışan binlerce insanın işine son verdi. Uluslararası Af Örgütü cezaevlerinde işkenceler yapıldığından bahsediyor. Devlet baskılarından binlerce bilim insanı ve eğitim personeli de etkilendi. Son dönemde baskılar nedeniyle Türkiye'den kaçarak Almanya'ya sığınan gazeteciler Alman medyasında geniş yer buluyor. Almanya'ya sığınan sadece basın mensupları değil. Eğitim Sen eski Genel Sekreteri Sakine Esen Yılmaz da yaklaşık beş aydır mülteci olarak Kuzey Ren-Vestfalya'da yaşıyor. Köln Radyosu'na konuk olan Sakine Esen Yılmaz kaçış sebebini şöyle açıklıyor.
Aslında ben Türkiye'nin dışında farklı bir ülkede yaşamayı hiç düşünmedim hayatım boyunca. Zorlukları vardı ama mücadeleme bir şekilde devam edebiliyordum. Fakat son olarak hakkımda bir ceza verildi. üç yıl dört aylık bir ceza ve bu haksız bir cezaydı.
Gerekçesi neydi, öğrenebilir miyiz?
E, toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanuna muhalefet etmek. Normal koşullarda buna muhalefet eden insanlara hapis cezası verilmiyor ama özel olarak seçildiğimi düşünüyorum bu şekilde cezalandırılarak. Tabii başka davalarım da vardı. Yaşım itibariyle de artık hapishanede uzun bir süre kalma tehdidiyle karşı karşıyaydım. Dolayısıyla ülkeden ayrılmak zorunda kaldım.
Almanya çapında alarm verici durum hakkında bilgilendirme ve tartışma toplantıları yapılıyor. Türkiye'de izlenen arkadaşlarla dayanışma toplantılarından birisi de bir Şubat tarihinde Kassel'de yapılacak. Olayların yaşandığı ülkeden binlerce kilometre uzakta olan Almanya'da bu tür toplantıların yapılmasının faydalı olup olmayacağı konusunda herkesin düşüncesi farklı. Kimileri bunun iş yapmış olmak için yapılmış bir faaliyet olduğunu düşünüyor. Kassel'de yapılacak toplantının konuğu olan Eğitim-Sen Sendikası sekreteri iken Almanya'ya kaçmak zorunda kalan ve yaklaşık beş aydır burada yaşayan Sakine Esen Yılmaz,
Küçük de olsa bir moral verdiğini düşünüyorum. Şu an yetmiş bin öğretmen görevinden atılmış durumunda. beş bin kişi de hala açıkta duruyor. Bu insanlar için bir moral ve umut olduğunu düşünüyorum. Eğitim Enternasyoneli, Türkiye'de Eğitim Sen'in de üyesi olduğu, yine Almanya'da G V'nin de üyesi olduğu büyük bir örgüt.
Bu örgüt örneğin Türkiye'deki eğitim emekçileriyle maddi dayanışma da dahil olmak üzere dayanışma kararı aldı. Tabii ki buradan söylediklerimizin, yaptıklarımızın Türkiye'de bir karşılığı olduğuna inanıyorum. Oluyor da. Hükümet cephesinden sesimizi duyurmakta belki zorlanıyor olabiliriz ama bunlar kayıt altına alınıyor ve tarihe geçiyor. Bu önemli bir şey ve bugün belki sesimizi duymuyormuş gibi davranan hükümet, inanıyorum ki aslında olup bitenlerin son derece farkında.
bir Şubat tarihinde Philipp Scheidemann Haus'ta yapılacak toplantı saat on dokuzda başlayacak. Alman Eğitim Sendikası G E W tarafından yapılan toplantı D G B, DİDİF, ASTA, Kassel Barış Forumu ve Alman Gazeteciler Birliği tarafından da destekleniyor. Gazeteci Arzu Demir'e yayınlanan iki kitabı nedeniyle örgüt propagandası yaptığı iddiasıyla üçer yıl hapis cezası verildi. Avukat Gülhan Kaya mahkeme özel bir cezalandırmaya gitti. Çok açık bir şekilde. Dava şartı olarak öngörülen süre altı aydır ama bu süre geçmesine rağmen mahkeme hiçbir talebimizi değerlendirmedi dedi. Kaya, örgüt propagandasına verilen cezanın alt sınırının bir yıl olduğunu, basın yoluyla yapıldığında bu sürenin iki yıla çıkarıldığını söyledi. Kaya, kararı iktidarın basına yönelik tavrının mahkemelere yansıması olarak değerlendirdi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.